Biz iyi bir şey yapmak için uğraşıyorduk iki gözüm. Nereden bilebilirdik ki senin kızcağıza yeni öğrendim diyeceğini?
Ne bileyim baba, ne bileyim. Bana öyle sorunca önceden biliyorum diyemedim.
Neyse bir yatışsın, sakinleşsin hele de. Yine korktuğum gibi olmadı çok şükür. Vallahi ben yüzüğü atar zannediyordum.
Atıyordu, ben izin vermedim. Biraz daha düşün dedim. İzin gününe kadar bekleyecek. Tabii ben o güne kadar can vermezsem eğer.
Eh, el intizar eşeddü minen nar.
Aynen öyle. Beklemek ateşten şiddetlidir. Benim yüzümden sen de Feride'nin öfkesinden nasibini aldın.
Çok üstüne gittik. Kandırılmış hissetti. Bizim yüzümüzden yalnız hissetti.
Sana olan siniri uzun sürmez.
Yarın gideceğim zaten yanına. Konuşacağım. Siz ne oluyorsunuz peki? Nedir durumunuz?
Bekliyoruz. Ama bugün ümitlendim biliyor musun? Kulübeye gittim. Ektiklerimizi suluyordu Feride. Bu aşkımızı büyütecek, yeşertecek anlamına geliyor. Sonra tekrar karamsarlığa kapıldım. Mektepten içeri girerken arkasını dönüp bakmadı.
Ne olacağınız belli değil yani.
Haf ve rece arasına gidip geliyoruz işte. Fakat güzel bir şeyler hissediyorum. Güzel. Bu karanlığın içinde bana gülümseyen bir şey. Kapıda göğsümü yumruklarken o umut doğdu içime. Ayrılmayacağız. Ayrılmamalıyız. Ayrılmayacağız.
Aa, kalkıyor musun aç aç?
Mektebe gidiyorum anne. Neriman'a çorba yaparsınız et suyuna.
Müslüman. Akşam işten çıkınca dükkana gel. Balığa gidelim.
Tamam baba. Gideriz. Allah'a ısmarladık.
Hadi ben geçireyim seni. Kamran, Necmiye'nin durumunu biliyor musun?
Bu son olaylardan onu da unuttuk anne. İlgilenemedim.
Ne yapacağız yavrum?
Annenin ve bebeğin sağlığını muhafaza etmekten başka yapacak bir şey yok anne.
Ya baban duyarsa?
Duyacak. Bilecek anne, bu saklanacak bir şey değil ki.
Ben söyleyemem.
Şu birkaç gün hele bir geçsin anne. Sonrasını bana bırak. Ben hallederim. Sen merak etme. Hadi bakalım.
Sen iyi misin?
Yusuf. Bak sen iyi bir çocuksun.
Estağfurullah. Bizimkisi nacizane eşeğine göre semer.
O gün kulübeden döndüğümüzde sana haksızlık ettiğimi unutmadım. Ama bileğine yazdığını da unutmadım.
Al.
Şüphelerimin yersiz olmadığını ispatladın yani. Her neyse. Her neyse. Bir gün olur da Feride ile aram açılırsa. Kardeşlik duygun kabarır. Feride'nin yanında yöresinde olmak istersin. İsteme. Tamam mı aslanım? İsteme.